Hadsiz. Çaresizmişim. Değilim çaresiz falan. Sensin çaresiz. Beni düşürdüğün durumlara bak. Hepsi senin yüzünden. Pislik.
Beni suçlamaktan vazgeç. Suç senin. Kuralları bilmiyorsun.
İlk hatayı benle yaptın. Bana sanki annemmişsin gibi davrandın. Ama kuralları bilseydin.
En büyük kusurun bence fazla safsın. Hemen inanıyorsun.
Çok iyi niyetli bu da. Belli bir süre sonra sıkıyor insanı.
Kesinlikle. Çünkü kuralları bilmiyor.
Dedim sana. Çaresizsin.
Hayır değilim. Hayır.
Yalnız yaşlanacaksın.
Hayır. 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 Hayır.
Yalnız yaşlanacaksın.
Hayır. Rüyaymış. Ne rüyası be? Kabustu. Resmen psikolojimi alt üst ettin. Ama haklı. Haklı tabii. Resmen çaresizim. Niye öyle davrandım ki ona? Ah, eski ah! E, efendim anneciğim.
Hah Ezgi, ay çatlayacağım meraktan. Nasıl geçti dün akşamki randevun kızım?
Anne saat sabahın sekizi.
E biliyorum. Zor sabrettim zaten bu saate kadar.
Nasıl geçmiş?
Nasıl geçti? Ay Allah aşkına kötü geçti deme ne olur.
Ha- hayır kötü geçmedi.
Ha, kötü geçmemiş. Tamam. Ee, ne zaman getiriyorsun bizimle tanıştırmaya?
Anneciğim daha bir kerecik görüştüm.
E tamam. Bir de ben çok merak ediyorum. Aa bak şey yapalım. Ben bir randevu alayım, tamam mı? Gideyim göreyim adamı. Yani doktor nasıl olsa.
Aa, anne. Adam jinekolog. Yani lütfen rica edeceğim. O kadar da samimi olmanızı istemiyorum.
Jinekologmuş. Tamam tamam peki. Ee, şey diyeceğim sana. Ne zaman siz bir daha buluşacaksınız bakayım? Bak Ezgi, kızım elini çabuk tut. Senin bağırsak solucanın nişanlanmış.
Nişanlanmış mı?
Hadi soğutacaksın.
Hı.
Sen nereden biliyorsun?
E, stalklarken gördüm. Bir de yanlışlıkla beğendim.
Ne?
Merak etme, merak etme. Sahte hesabımdan.
<laughs>
Of anne ya. Vallahi ben kasamayacağım artık, söyleyeceğim ya. Bugün... Efendim anneciğim.
Hah oğlum. Yavrum günaydın, günaydın. Annesinin bir tanesi.
Anne, canım iyi ki aradım vallahi ya. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var benim.
Bana bak, sakın bana kız arkadaşını getirmekten vazgeçtiğini söyleme. Vallahi beni çok üzersin. Herkese haber verdik yavrum, rezil oluruz. Zaten bütün gece heyecandan uyuyamadım yavrum. <laughs> Ay o kadar merak ediyorum ki Özgür. Nasıl bir kız bu? Ne olur söylesene yavrum. Hiç değilse bir tanecik fotoğraf atsan çocuğum.
Anneciğim lafını balla kesiyorum da ben şu an çok egzecer etmiyor musun durumu?
Oğlum. Ben bu o anı ne kadar zamandır bekliyorum biliyor musun yavrum? Ama Özgürcüğüm beni o kadar mutlu ettin ki ah benim güzel oğlum. Ölmeden mürüvvetini göreceğim şükürler olsun yavrum. Göremeyeceğim diye o kadar üzülüyordum ki. Nasıl bir kız? Ha güzel mi? Ay iyidir de sen sevdiğine göre. <laughs> Adı ne? Özgür.
Anneciğim gelince tanışacaksın zaten ya.
Oğlum bir adını söyle hiç değilse, ne var bunda ya? Adı ne çocuğuma söyle. Bak eğer beni kandırdıysan vallahi çok üzersin.
Hayır anne yok öyle bir şey ya gerçekten. Olur mu yani? Bir saniye anneciğim. Ee, Ezgi annem. İsmi Ezgi.
Aa çok güzelmiş. İsmi de çok güzelmiş. Ezgi. Hmm, beğendim.
Ee, anneciğim benim acil halletmem gereken bir iş çıktı. Hemen onu halledeyim. Arayacağım seni.
Tamam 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 peki peki hadi sana iyi işler. Ezgiciğime selam söyle.
Aleykümselam anneciğim, söylerim. Evet.
Ben düşündüm. Sana biraz fazla tepki vermiş olabilirim.
Yani bu teklifimi kabul ettiğin anlamına mı geliyor? Nedir?
Bir geceliğine. Sevgilin olmayı kabul ediyorum.
Ne diyorsun ya? Karşılığında o zaman ben de yaz bitmeden evlilik teklifi alacağını garanti ediyorum.
Yaz bitmeden.
Beni biliyorsun en kötü ihtimalle.
Şaka mı bu?
Hayır.
Sen nasıl kendinden bu kadar emin oluyorsun?
Anacığım kuralları biliyorum ben dedim ya yani. Bir erkek en geç üçüncü görüşmesinde zaten mevzuya karar veriyor. Yani evlenip evlenmeyeceğine. Yani önünde hiçbir engel olmamasına rağmen üç ay içerisinde bir girişimde bulunmuyorsa, bir adım atmıyorsa kes ümidi.
Üç ay. Pislik üç ay içinde nişanlandı. Benimle evlenmeye zaten niyeti yoktu.
Heh, böyle düşününce geliyorsun zaten kendinde.
Tamam bak şimdi. Hiç vakit kaybetmeden çalışmalara başlamamız lazım. Şimdi o pislik yaz sonu evlenecekmiş. Benim kesinlikle ondan önce evlenmem lazım.
O yüzden sen böyle sabah sabah kuyruğunu kıstırıp tırıs tırıs.
Hadi başlayalım.
Başlayalım, başlayalım. Önce doktoru fabrika ayarlarına geri döndürmemiz gerekiyor ki bu çok zor olacak yani.
İlk izlenimi silmemiz bayağı bir zor olacak yani. Ama imkansız değil. İlk olarak avımızı tanıyalım. Evet. Göster bakayım. Bakayım şu doktora. Çıkar. Ha bu mu?
Bu beğenemedin mi?
<laughs> Ya bu kolay. Bunu hallederiz. Bu sayılmaz yani. Bir şey yok bunda, tamam. Tipsizmiş.
Tipsiz mi?
Evet.
Yok artık. Yani tamam. Çok yakışıklı sayılmaz ama karizmatik ve çekici.
Sıradan, sıradan. Yani gerçi senle kıyaslanınca çok okey. Uyumlu sayılırsınız. Tamam be, takılıyorum, bozulma hemen ya. Nem kapıyorsun, tamam. Bu arada senin görüntün ona on basar bence.
İşte bak şimdi aynı dili konuşuyoruz. Benim de istediğim tam olarak bu. Yani ben ondan güzel olayım. İşte o beni kıskansın, üzerime düşsün, sürünsün.
Canım Adriana Lima'nın bile aldatıldığı bu dünyada öyle çok da büyük hayallere girmemek lazım zaten. Anam bu jinekolog muymuş? Oy, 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 oy.
Cahil, cahil. Espriler yapmayacaksın değil mi?
Vallahi yapacağım da önce samimi olalım diye bekliyorum.
Seninle asla o kadar samimi olmayacağız. Anlaşma biter, arkadaşlık biter.
Öyle olsun bakalım. Tamam yeter bu kadar laubalilik. İyice sulandırdın sen de bu işi. Biraz ciddiyet yani. Konumuza dönelim. Yapman gereken ilk şeyi söylüyorum. Hazır mısın? Bir not defteri falan al istersen.
Seni dinliyorum, nota ihtiyaç yok.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dikkat misin?
Hadi.
Benle misin? Söylüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.